Hizmet alan kullanıcı, YardımEt uygulamasını açar ve acil ihtiyacı olan yardımı tek dokunuşla seçer. Sistem, harita üzerinde kırk beş kilometreye kadar mesafe taraması yapar. Hizmet alan harita üzerinde müsait olan hizmet verenleri görüntüler. Kullanıcı, harita üzerindeki müsait hizmet verenlerin üzerine tıklayarak detayları görür. Kullanıcı, hizmet verenlerin kendi konumuna ne kadar mesafede olduğunu harita üzerinde görür. Hizmet alan kullanıcı, hizmet verenin fotoğraflarını ve detaylı profil bilgilerini inceleyebilir. Hizmet alan kullanıcı, harita üzerinde yakınlaştırma yaparak hizmet verenin tam konumunu görür. Kullanıcı, hizmet verenin konum bilgisinin en son güncellenme zamanını sistem üzerinden kontrol eder. YardımEt'in amacı, acil durumlarda ihtiyaç duyulan yardıma ulaşmanın ne kadar zor olduğunu ortadan kaldırmak ve harita üzerinde müsait hizmet verenleri anında göstermektir. Acil durumlarda yardıma ulaşmanın ne kadar zor olduğunu ortadan kaldırmaktır. Yolda kaldığınızda tanımadığınız bir yerdeyken, zamanla yarıştığınız anlarda YardımEt devreye girer. Canlı konumunuz harita üzerinde belirlenir. Sistem kırk beş kilometreye kadar müsait hizmet verenleri tarar. Ve kim nerede, kim müsait, ne kadar uzakta. Hepsi harita üzerinde net şekilde görünür. Hizmet verenlerin konum bilgileri en son ne zaman güncellendiğiyle birlikte gösterilir. Kullanıcı fotoğrafları inceler, profil detaylarını görür ve mesafeyi karşılaştırır. Harita üzerinde yakınlaştırma yaparak yardımın tam olarak nerede olduğunu netleştirir. Aramak yok, beklemek yok. Belirsizlik yok.